Uyanmalı dağım taşım dik durmalı eğik başım. Uyanmalı dağım taşım dik durmalı eğik başım.
Doktor Ahmet Bedri Özer, Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Elazığ Belediye Başkan aday adayıyım. Bunu kamuoyuna duyurmak için siz değerli basın mensuplarını buraya davet ettik. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu süreç benim adıma Salı günü başladı. 29 Ekim Salı Cumhuriyet Bayramı günü İl Başkanım Oğuzhan Demir'e gelerek resmi başvurumu yaptım. Cumhuriyet Bayramı'na denk gelmesi benim için ayrı bir gurur oldu. Tesadüfen böyle bir denk geldi ve bu benim için ayrı bir gurur oldu. Bugün de aday adaylığımı siz değerli basın mensupları aracılığıyla Elazığ kamuoyuyla paylaşmak istedim. Bugün de yine farkında o değildim. Bugün fark ettim. Bugün de güzel bir güne denk geldi, tesadüf oldu. Bugün Muharrem ayının biri, Hicri yılbaşı. Bu da benim için yine güzel oldu. Güzel bir tesadüf oldu. Hicri yılın, yeni Hicri yılın tüm İslam alemine, Türk dünyasına hayırlar getirmesini diliyorum. Yine bu aday adaylığı sürecimin memleketime, partime ve şahsıma hayırlar getirmesini diliyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Elazığ kamuoyuna da saygılarımı sunuyorum. Yine burada bizi yalnız bırakmayan teşkilat başkanımıza ve tüm teşkilat üyelerine, hocam Bilal Çoban'a, tüm partililerime ve eşime, dostuma, akrabama da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Partimize desteğinizi bekliyoruz. Hangi aday adayımız aday olursa tüm Elazığ camiasının, kamuoyunun desteğini bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Gözlerinizdeki gülümsemeyi görüyorum. Bu iktidarın müjdecisi. Hangi aday adayımız olursa olsun destekleyeceğinizden eminim. Dualarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Saygılar. Hicri yılınızı da kutluyoruz. İnşallah İslam alemine hayırlı olur.